Kardeşim nerede lan? Nerede lan kardeşim?
Selamın aleyküm lan. Denir önce. Sonra aleyküm selam diye cevap verilir. Hiç mi öğretmediler sana? Ha? Sonra nasılsın diye sorarlar. Nasılsın Azerciğim?
Nerede lan kardeşim?
Aa, bunun plak takılmış. Kardeşi nerede lan bunun?
İn lan aşağı.
Sen ne zaman çıktın cezaevinden?
Aha, plak çalıştı. Yeni çıktım canım, hayırdır niye sordun? Çok mu özledin beni?
Çok özledim.
Ben de seni, ben de seni, hem de çok. Neyse, lafı uzatmayalım. Bugün burada toplanmamızın sebebi bu iki genç çiftin nikah akdini... Yanlış anons. Bugün burada toplanmamızın sebebi adam takası yapmak. Tabii bunlara adam denirse. Artık neyse ne. Ver Kemal'i, al adamını.
Gönder kardeşim Vartolu.
Yok, yemezler Azerciğim. Önce Kemal'i vereceksin. Ya Yamaç, bizim bu Kemal'i almamız gerçekten şart mı? Bak bunun başka bir kardeşi var, büyük olan, iri yarı. Küçüğü verelim, büyüğü alalım. İlle Kemal mi diyorsun? İlle Kemal diyor. Oo. Oo! Tüh! Bu niye bizim hiç aklımıza gelmedi ya? Görüyorum ve arttırıyorum Azer'cim. Pat pat tey tey.
Bak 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 bak. Yamaç bu ne? Yamaç bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Oy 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 oy. Ya bu çok zevkliymiş. Arada ben yapayım bunu ya.
Dükkan senin babam mı?
Ay yok istemem. Vergisiydi, makbuzuydu, müfettişiydi. Ben uğraşamam. Senin olsun. Ne oldu lan? Benim bu Rocky oyuncu kardeşimde daha ne numaralar var. O yüzden istersen işi uzatmayalım. Ver bunu kardeşim. Gel buraya. Al. Evet. Bir adet püripak nur topu gibi bir kardeş. Önüne bak. Yalnız bizim manikürcü biraz çalışırken derinden çalışmış. Maşallah sen de boş durmamışsın, Kemal'e çalışmışsın. O yüzden geri gönderelim çalışılmış bir şekilde. Haydi bakalım kardeş. Kardeş, kardeş, kardeş. Hop! Nerede Kemal, nerede Kemal? Şaka şaka hadi dön. Kardeş, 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 kardeş. Kemal, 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 Kemal.
Yeter.
Tamam. Hadi Kemal, hadi Kemal. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Fikir olarak söylüyorum, fikirdir. Bence hiç şu anda birbirimize sıkmayalım. Boşu boşuna Kemaller ölmesin, kardeşler gebermesin. Bir zahmet burada. Benim uçağım var ya. Hadi canım. Şinel şinel bitti, şinel şinel bitti hadi.